Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Eren. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, impostor olduğum ve aşırı heyecanlıyım. Şu taşın arkasına geçelim. Hehe vay. Zil çaldı. Bir saniye arkadaşlar. Kimmiş diye bakayım. Özür dilerim arkadaşlar. Ama birisini öldürdüm. Çünkü benim katil olduğumu anlamıştı. Şunu öldürdüm bakın. Bunu öldürdüm. Bir şey geldiğinde hemen report yapacağım. Biz bence arkadaşlar buradan gidelim en iyisi. Yani arkadaşlar çok şeydi bir şey yapacağım. Ben bu taktiği daha önceden de yapıyorum. Dırı. <laughs> Arkadaşlar kazandım. Kazandım. Impostor olduğumu kazandım. Çıkıyorum. Tamam, çıkıyormuş. Evet arkadaşlar, biz de bu adam o zaman videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım kanalıma abone olursunuz. Like atarsınız. Yorumlara Among Us çekmem istiyorsanız yazın. Ve bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi impostor oldum ve herkesi öldürdüm. Arkadaşlarımla girdim. Evet arkadaşlar biz çıkalım en iyisi. Arkadaşlar umarım kanalıma like atarsınız, abone olursunuz ve bay bay.